Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube'u neden bıraktığımı anlatmak istedim. Bazılarınızın bildiği gibi eskiden dil öğrenme ile ilgili videolar çekiyordum. Öyle ki birçok insan kanalımla ilgilenmeye başladı. Ama sonunda durdum. Ve ayrılma kararıma yol açan birkaç neden vardı. Ve bunları daha ayrıntılı olarak bugün sizlerle tartışmak istiyorum. Başlıca sebeplerden biri odak noktamı dil öğreniminden bilgisayar bilimi ve yapay zekaya kaydırmamdı. Lisans derecem dil bilimdi. Ardından bilgisayar bilimi alanında resmi bir geçmişim olmamasına rağmen yüksek lisansa başladım. Öğrenci arkadaşlarıma yetişmek için tabii çok çalışmak gerekti. Bayağı çaba sarf etmek zorunda kaldım. Ve sonuç olarak üniversitede çok meşguldüm ve bambaşka bir konu öğreniyordum. Mezun olduktan sonra da yapay zekada bir iş buldum ve İngiltere'ye taşındım. Hayatımda tabii bu da büyük bir değişiklik oldu. Bir diğer etken de artık insanlara dil öğrenimi konusunda tavsiye verecek kadar kendimi yeterli hissetmememdi. Tabii Türkçe öğrenmiştim ve daha öncesinden İngilizceyi, Almanca, İtalyanca ve İspanyolca gibi diğer dillerde biraz deneyim kazanmış olsam da becerilerimin başkalarına değerli bilgiler sağlayacak kadar güçlü olmadığını hissettim. Dil öğrenmeye karşı artık güvenilirliğim kalmamış gibi hissetmeye başladım. Ve bu nedenle bu konuyla ilgili videolar yapmaktan geri adım atmaya karar verdim. Son olarak dil öğrenimi hakkında söylemek istediğim her şeyi söylediğimi hissettim. Konu hakkında tutuluyken YouTube videoları için fikirlerimin tükendiğini ve masaya koyacak yaratıcılığımın kalmadığını fark ettim. Başka şeylere yönelme ve yeni ilgi alanları keşfetme zamanım gelmişti. Bununla birlikte ara verdiğim süre boyunca birkaç kez geri gelmek için cazip gelmiştim. Ancak bırakma sebebim hala geçerli olduğu için bir daha asla geri dönüş yapamadım. Sonunda kendimi ikna edene kadar. Elbette kanalımın odak noktası dil öğrenmekti. Ama bu her zaman öyle olması gerektiği anlamına gelmez. Hala yabancı dil konusunda bugüne kadar yaşadığım deneyimlerden bahsedebilirim. Dahası farklı kültürlerle tanışmam ve bu konudaki izlenimlerim gibi benzer konulardan bahsedebilirim. Ayrıca izleyici kitlemin çoğunluğu Türk olduğu için ağırlıklı olarak Türkçe videolar çekiyorum. Bıraktığımdan beri Türk kültürüyle bağımı hiç koparmadım. Değilse sadece onunla olan ilişkimi güçlendirdim. Yıllar içinde çok daha fazla Türk tanıdım. Bazıları da arkadaşım oldu. Hatta en iyi anlaştığım insanların genelde Türkler olduğunu söyleyebilirim.
İşte bu yüzden YouTube'a geri dönmeye karar verdim. Türk kültürü hakkında konuşmak istiyorum. Bunu Fransız kültürü ve diğer yabancı diller veya kültürlerle yaşadığım deneyimlerle karşılaştırarak. Ayrıca Türkçe video çekmeye başlamamın sebeplerinden biri de pratik ihtiyacım olması ve becerilerimi geliştirmek için iyi bir geri bildirim olacağını düşünmemdi. Ayrıca Türkçe öğrenmekle ilgilenen insanlara ve öğrenme deneyimim olan diğer dillere de tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Her neyse, yeni bir video sizlerle bir kez daha paylaşmaktan heyecan duyuyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.